Merhaba arkadaşlar, bugün 3x serimizin yeni bölümüyle sizlerle beraberiz. Rust'ta Upsurge 3x'te oynuyoruz gençler. Yeni heli geliyor. Heli'yi düşürmeye çalışacağız. İyi seyirler diliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın gençler.
Girdim abi oyuna.
Tamam, birazdan. Strong, şunu çekebiliyor musun lan?
Sen çek, ben şey yapıyorum. Sen git, sen git, ben de bunu yaparım.
Tamam, sen yatak ver. Ben çekmeye uğraşıyorum da çok yüksekte uçuyor. Yok abi. Bolt olmadan olmayacak.
Boltun yok mu?
Yok. Aa, dedim ya bolt yok diye.
Söylesene. Ya bulurduk bir yerden, keşke söyleseydin. Ben bulmuşsundur diye şey yaptım.
Yok, baktım kimsede bolt yok.
Ben bir yerde gördüm ama nerede?
Gökhan abi de oluyordu normalde de. Almamış üstüne. Şurada silah sandığı vardı bir yerde ya. Ha, burada var. Aldım. Gitme lan. Neredesin? Bakayım. Nereye gitti bu ya?
Yani burada helikopter sesi var ama
Vardı, onu arıyormuştu. Haritada görükmüyor. Görükse peşine düşeceğim.
şeyde abi M3'te L3'e geçti.
L3'e mi? Ha. Ta tepede.
Bana doğru geliyor şu an. Tam üstüme geliyor.
Strong, hadi gel gidelim orada düşürek hadi. Çatıda bekliyorum seni.
Taş at, taş atayım mı?
Bunu atabilir miyim? <laughs> Bin kanka. Nerede gidiyor? O limana doğru gidiyor. Yeşil. Ne tarafta o?
Şu anda limana geldi. G3'te şu an.
Geliyorum.
Bana doğru koşayım ben.
Oraya gel gel. Limana da. Onun bulunduğu yere doğru gel.
Aşağı doğru iniyor galiba o limanda.
Ne limanda taraflara doğru gelir. Uydu antenine gelir o gibi de. Çoğu yeri dolaşıyor.
Geliyor geliyor.
İnelim mi buraya?
Hı. Çabuk in.
Dur kanka. Savunma yerimiz çok ama sıkıntılı yerdeyiz. Roket. Dikkat et.
Açıyor ya.
Yettim yettim.
Candayım kanka.
Roket atacak.
Tamam.
Heli mi düşürüyorsunuz?
Hı hı.
Kuydu antende ne yapıyorsun?
Burada düşürüyoruz. 14 can.
Aa düştü galiba.
Düştü mü inşallah.
Yok <laughs> sallıyor ama.
9 can. Ölmemiş.
O radyasyon yiyeceğim lan. Ben giremiyorum abi.
Ölmemek için uğraşıyorum.
Ben de.
Bir mermi yesem ölürüm yani.
Ben de.
Hop yedim ama ölmedim.
Ben de. Vallahi
20 can. Candayım. Gene rokete geliyor.
Ben de.
Düşmedi şerefsiz ya. Ne sıkmış.
Vallahi M2'miz yok ya. Roket.
Mehmet abi niye ben de demiyor?
Hı? 10 can. 9. Şırınga hiç yok.
Bana geliyor.
Yok öldü. Can çok azdı kanka ya. Tek mermiye gittik. Strong sen de kanka.
Senin eşyaların neredeydi abi?
Benim direkt şeyde ya. Çatıştığımız yerde.
Radyasyondan ölür müyüm oraya kadar girsin?
Öldüm.
Ölürsün. Düştü mü?
Ben düştüm.
Ha sen düştün.
Deneyeceğim.
Hazmat neyi bulabilirsek girerim de zor.
Üstümüze al devam et.
Hala roketliyor orayı biliyor musun? Şey yok.
Aa şeyin üzerine al.
Ha.
İbo'nun üstüne al.
İbo'yu çek. Gökhan abiyi çek. Birini çek yani orada. Duruyor mu hala heli?
2, 4, 6, 8, 10, 12.
Nerede heli?
20 tane.
Görebiliyor musunuz?
Nope.
Lan ilk defa düşüremediğimiz heli oldu bu. Ha şeyde enerji santralinde. P15. Orada takılıyor. Mert miniyle falan çıkın gidin lan. Ya da biz gidelim.
Ünümüz yok ki.
Mini duruyor mu burada? Patlamadıysa durur da. Şeye gidiyor şimdi. Askeri tünele gidiyor.
Nerede bu?
Aşağıda.
Tamam gelecek o.
Lan şırınga dayanmadı ya. Kanka bu kimin? Benim mi?
Görüyor musun?
Efendim. Evdeyim, ne oldu? Anahtarın nerede?
Geliyorum. Hadi biz gidelim çekelim kanka.
Ah, tamam hadi.
Yapacak bir şey yok. Nerede o? Hala askeri tünelde. Mor olana gideceğim. Gereksiz işaretleri hep kaldırayım da. Şeye geliyor. Su arıtmaya geliyor. Bunu kaldırayım buraya koyayım. Sarıya gideceğim. Şırıngamız hiç yok. Sizin desteğe gelmeniz lazım.
Geliyorum. Da evde şey arıyorum da.
Yani bak bayağı malzeme çıkıyor bundan, kaçırmayalım.
Yiyecek. Su mu yiyecek mi yiyecek arıyorum da göremedim.
Eve doğru çekelim mi Strong? Vurayım.
Olur.
Çok yanaşma da kovalamasın bizi piç. Dur bakayım. Biraz sabit tut kanka. Biraz yanaş yanaş. Gitmiyor mermi. Geldi. Kovalıyorum. Evet. Eve götür. Eve eve eve.
Çıkın çatıya, çıkın çatıya.
Çatıya çıkın geliyor.
Koş kanka, uç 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 sağda ev. Çatıya çıkın, çatıya çıkın. Geri döndü, geri döndü. Geri döndü.
Bizde o.
Bizde mi? Emin misin bizde olduğunu? Çatıya indir bizi, çatıya. Ya da yere indir ya. Fark etmez. Ha, indik zaten. Allah. Direkt öldü.
Vurdum abi, çıkın da artık.
Hadi be.
Abi şifre girmekten
Ya şifreniz.
Geldim. Lan ne şifresi, bir şey yok ki, çatıya çıkacaktı.
Hani
Abi sen niye çıkmıyorsun Mert?
sen niye çıkmıyorsun aslanım yani bir saat?
Geldim abi.
Kaç dakikadır oradasın da?
Orada değilim ben. Şimdi geldim abi. Çay aldım.
Yine gidiyor abi, hadi çıkın.
geliyor.
Dokundurdun mu bir tane?
Geliyor geldi geldi geliyor geliyor. Bize geliyor.
Düştü. Bu kadar. Ha, ben gidiyorum.
İpnelik değil mi amına koyayım? Düşmemiş daha, ne düşmesi, vurun.
Düşmemek.
BK vurdum birine, bekleyin.
Ananı
O yan mı attı öyle? O nasıl bir
Yan attı
ya,
heli o?
yan.
döne döne attı manyak.
Döne döne attı amına koyayım.
Delirdi abi delirdi. O ölüyor.
Atın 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 atın.
Oha ölüyor.
Düştü. Güzel düştü.
Güzel. Hele şükür be.
Helal olsun be.
Güzel yere dedik.
Hala roket atıyor ha.
Gelirken şey getirebilir misiniz?
Şırınga.
3-5 tane şırınga aşağıya.
Silah.
Tamamdır abi.
Arkadaş benim silahım kırıldı. O kadar vurdum düşmedi lan.
Mermi kalmadı.
Ya. Amına koyayım, 10 tane şırınga gitti. Bir mermi bir vuruyor, can yarıya iniyor anasını satayım ya. Yok böyle.
Adam var.
Allah Allah Allah. Beni kim öldürdü şimdi?
Adam var diye sordum ama.
Yok şey. Bilim adamı ya. Yanlışlıkla ateş ettim ya. Yemeğe bir ikiye basacağıma gittim sol tık yaptım.
Şuradan M2 alıp çıkaydınız çatıya. <laughs> 2 saniyede indirirdiniz onu.
Bilemedik abi, cahilliğimize ver.
Vallahi bak. Ölüyoruz ölüyoruz duruyoruz amına koyayım siz gelene kadar. Can yok, bir şey yok.
Cansız halde gittik onu çektik.
Yani.
Üstüne sıktık. Kaçmasın diye aşağı atlayıp siz hala çıkacaksınız.
<laughs> Çocuk da şifre girmeye çalışıyor galiba.
Ya bir...
Abi tek tek kaç tane kapıya şifre girdim.
R yapsana yavrum, R. R yapınca otomatik giriyor, biliyorsun değil mi?
Ben heliye yaklaşamıyorum arkadaşlar.
He?
Biriniz gelin.
Ben buradan nasıl çıkacağım? <laughs> Yeni çıkacağım bu.
Sen nereye girdiğini bilmiyorum ki.
Ha, tamam.
Takım 10 numara ya.
Adam raid'in ortasında ben bir sigara iç. <laughs> Lan ne sigarasını itiyor lan. Şeye gelemiyorum, keyfe gelemiyorum. Yani. Allah'ım. Yeğenim E yap, R yap. E yap, R yap. Kapılara. Tamam mı? E yapıp R yaparsan çok rahat.
Olmuyor ama US tuşuna basıyor. Atalı değil herhalde abi.
Ben inemiyorum.
Değil demek.
3 dakikam var.
Tamam ben gidiyorum kanka. Nereye düştü o? Tamam.
Şey geldi. Mert geldi.
Ha, Mert orada sıkıntı yok. Ben artık boltuna mı vuruyorum kaçmasın diye. Silahım kırıldı. <laughs> Arkadaşlar ilk defa böyle bir rezillikle karşılaştık yani.
Ya zaten biri gelip size sıkamaz ki. Onlara da bilim adamı sıkacak abi.
Ne?
Güzel yere düştü dedim ya. Biri gelip size sıkamaz. Loot'u alamaz. Uzaktan sıkın, o da sizi sıktı an. Bilim adamları önce onu sıkacak.
Aynen. Tankı düşüreceğiz bir de tanka gidelim. Bol bol tank raid videolar falan izleyeceksiniz gençler. Üçüncü yani 3 neydi lan? Kaçıncı sezon oluyor bu? 5 ya da 6. oluyor. Ben ona bakarım da. Söndü, ben alıyorum Mert. 2C4 3 roket. 2C4 3 roket. M2. Hep M2 veriyor. Standart ya. Biliyor musun? Standart 6C4 9 roket bir M2. Güzel. Aldım gidiyorum. Bayağı iyi yani. Upsurge'nin bayağı iyi gençler yani. Strong nerede loot'unu alayım ben sana vereyim.
İleride kanka. Gemiye yakın.
Nereye?
Gemiye yakın.
Gemide heliye.
Sol taraf. Sol.
Hı.
Sol. Ha orada bir yerde. Solunda. Ha orada.
Çöpleri almıyorum kanka.
Tamam.
Sade işe yarar şeylerini alıyorum. Heh.
Kaç olmuş ya? O ben çıkayım ya.
Kaç oldu ki saat? Al kardeş.
Ben çıkacağım. Neyse.
Tamam sen çıkarsan
Çok yorgunum ya.
Eve geri yat.
Ev taşıyorum ya.
Güzel ya. 6C4 9 roket bayağı iyi yani.
Çıkanlar mı?
Evet.
Çok iyi.
Bir tane de M2. Her seferinde bir M2 veriyor. Yani bazen C4 roket yerine de şey veriyor. PM mermi dolu böyle. Yani dolu dolu mermi veriyor.
Abi şimdi çıkışı buldum biliyor musunuz?
Dur ben seni kimi
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Bir 30 tane kapı falan açtım herhalde abi ya.
takım atayım canım.
Allah tamamını erdirsin.
Gel takıma. Öğrenirsin sen bozun base'lerini, sıkıntı yok.
Abi tanka gideceğimize hadi gidelim bir sülfür çalıştırıp biraz hemen üretip raid atıp çıkalım.
Ben şey bastım ama ya Mert. Roket bastım ama. Yani hızlı roket bastım çünkü yani.
Bastın mı? Hadi gidelim o zaman.
Basmasam
Aa, tamam şeye kullanırız. Taretlere kullanırız abi.
Cümleten hayırlı geceler.
oğlum raidlik malzememiz var ki evde Mert.
E tamam raid'e gidelim o zaman.
14 C4 9 18 19 tane de roket var.
Allah'a emanet abi.
Bir sürü de PM var.
Şeyler nerede? Şırıngalar.
Şırıngaları sen basacaksın canım ya. Yakıt bulacaksın. Burada şırınga sandığını sömürüyorlar. Anında bitiyor. Tamam Mert gel hazırlığımızı yapalım. Bir base bulalım gidelim. Sen base...
Yani ben şimdi gideceğim. Ben sana şimdi gideceğim bir ton barut getireceğim.
Tamam sen base bulana kadar ben gideyim şey patlatayım tankı.
Hayır gidip eritim yapacağım abi.
Tamam. Eğitim yapıp gelip base bulana kadar tank patlatayım.
Şu an bak şu an üzerimde kaç K var söyleyeceğim hemen.
Size de basayım mı şırınga?
12,
Lazım mı?
Yok şu an ben fullüm.
12,
Sen bas, basılı tut üstünde gel bana.
18, 19, 20, 21, 22.
Fırlatmaya gidiyorum ben.
22K hurda var. Şimdi gidip bunun hepsini baruta çevireceğim.
Çevir kardeşim.
Aha. Size mi sıkıyor?
Hı hı.
Dedim abi.
Vurdum.
Adam gelirse yetişemeyebilirim ha.
Tam sıkıntı yok. En fazla ölürüm.
Sen ölmezsin.
Mı sıkıyorsun abi? Tanktan
Bu tankı ıskaladım ama. Koca tankı ıskaladım. Vurdum.
arkandayım.
Helal.
Arkana biraz şırınga atayım abi.
Var var şırıngam var.
Tamamdır.
Şimdilik.
Azalınca söyle abi. Ben biraz arkadayım.
Sen etrafa bakıver. Ben tank halledeyim. Amına koyayım. İçinden geçiyor tankı. Vurdum.
Hı hı. Vurun vurun. 59 canım var amanın. Bir vursa öldürür ha.
Şırıngan bitti mi?
Az kaldı. Dur bakayım. Tam dibime geldi lan. Buraya kadar geliyor muydu bu tank?
Öldün mü?
Yok ölür müyüm ya?
Abi,
Dur.
abi beni de yiyor.
Vallahi. Hallettim.
Değil mi? Finito mu?
Hallettim canım gel. Şırınga var mı?
Al abi.
At bakayım biraz.
Atla şunu.
Tamam. Ha buraya kadar hiç gelmediydi biliyor musun?
Bana da çok vurdu ya.
Loot'u çekmiyorsun abim. Önce ben bakayım sonra çek, tamam.
Tamam tamam sen yap bana fazlasını alırım.
Kayıtlı olduğun için.
Daha var sanki ama. Bir süre yazıyor mu bir yerde yoksa
Yok yok. O 2 dakikada mı 3 dakikada mı ne sönüyor? Tek tek böyle sandıkların üstündeki alev sönünce. Bir de hepsi birden sönmüyor. Tek tek sönüyor.
sen al abi.
Bir C4 bundan çıktı. Abidik gubidik şeyler. Bir C4 daha. İyi. Hadi gidiyoruz. Güzel. Hadi gidiyoruz. Ha, bol bol mermi çıktı. 2 C4 çıktı. Silah çıktı bolca.
Mininiz varsa biri yanıma gelebilirim ya.
Eve gelince geliriz. Baya 80 tane de PM çıkmış. İyi. Oradanın hepsini harcamayaydın da mini alaydın oğlum bir tane.
Alırım abi. Siz gelin yanıma.
Ha. Dur geleyim. Ya Frank gelsin ya, benim üstüm dolu. Frank direkt karakola git. Abicim.
Abi ben mini kullanamam.
Hı. Ya miniyi Mert kullanacak, sana malzeme atacak sadece.
Mini kullanmayacaksın ya.
Ben sana mini kullanmayı da öğretirim, sıkıntı yok.
Rüviye'de öğrenir.
Aynen. Sen direkt karakola git. Üstün boşsa hiç, hiç durma. Direkt karakola git.
Evet direkt gideyim.
Heh.
Arkamdan sadece bu eritilenleri toplasa yeter.
Dur dur, geliyor çocuk. Hı. 2C4 2C4'tür ya. O kadar mermi. Az değil.
Aa, adam topluyor.
İptal et almayı.
Geliyorum abi.
Abi edemem edemem. Edemem.
Yere düşenleri mi kumaş var burada.
Gel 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 gel, buradakileri topla. Çabuk gel çabuk gel.
Geldim. İçeridekileri mi alayım?
Envanterin full boş değil mi?
Boş evet. Bayağı yer var.
O kadar mı çok alıyorsun lan? Şunda yemek var mı acaba?
Geldi yine bak.
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz ya? Dur. Merak ettim, güle güle geliyorum şu an.
2, 3.
Diğer makinede o keltoş var. Orange.
Hangi makineye çökelim?
O uzaktakini de al.
Bunlar burada 2 3
Ya bunu almış piç.
Amca şimdi 6 6 atacağım size, gel. Üstünüzü doldurun. Erittiğinizi alın üstünüze. Birer birer makine alın. Tamam. Gel amca.
At canım.
Frank. Şunları alır mısın sen üzerine?
at abi.
Sonra al bunları. Eritmeyi beklesen bunlarla.
Eriteyim mi bunları?
Aynen onları da erit. Kalanı da al üstüne.
Doldum abi. Şu kumaşı atayım.
Aldım aldım. Aldım ben, aldım.
Tamam.
Ama
Bunları eritiyorum o zaman.
Aynen.
erit.
Amca gel. Ben de şimdi alacağım, sana vereceğim.
Ver orada bana, ben alırım.
İki kişi alabiliyoruz mu?
Alırsın.
Alamıyoruz ama sen bilirsin.
Tamam yeter.
Al bakayım. Kullanımda diyecek. Nasıl alıyorsun?
Alabiliyorum. Kullanımda da demiyor.
Gitti. Ah. 9 orada kaldı.
Beni bekliyor eşek herif.
<laughs>
You stupid. Ben de şurada eritiyor.
Yani sis bombası yoksa bu var. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, biz raid hazırlığına başladık. Devamı ikinci bölümde.